Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyunlarrisale.com'dan labirent kovalamaca oynayacağız. Büyütüyoruz. Bakalım hangi soru? Sert etmek. Sertlik de galiba. Gidiyorum sertliğe. Galiba sertliktir. Ya değil miydi ya? Değilmiş. Allah Allah Allah, yakalamamam lazım. Acizlik değildi. Anlamak mıydı acaba? Allah Allah, nereye gidiyorum ya? Doğru oldu. İntişar. Yayılma. Bakalım. Yakalamamam ya, yakalandık ya. Hayır, o tarafa gitmemem lazım. Evet. Kazandım. Kaç soru kaldı acaba? Bakalım. Hadsiz, sınırsız. Galiba sınırsız koşturmam lazım. Hayır, o tarafa gitmemem lazım. Geldik. Perva, korku. Galiba korkuydu. Ay, nereye gidiyorsun ya? Hayır, o tarafa gitmemem lazım ya. Yenildik. Koştur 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 koştur. Yani geldik. Salabet, sertlik. Allah, nereye gidiyorum ya? Yakalandım. Yeneceğiz. Arkadaşlar, ay. Yakalandık ya. Sertlik. Doğru oldu. Bakalım şimdi hangi soru gelecek. Muavenet. Yardım. Galiba. Koşuyorum. Koştur adamı lan. Bakalım. Cebren, zorla. Koştur. At gibi koşturuyor adam. Koştur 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 koştur. Koşturdu.
Lisan hal. Hal ve beden dili. Koştur adamı koştur. Hayır, o tarafa gitmemem lazım. Koştur. Koşturuyor adamım. Bakalım şimdi soru. Camiyet. Genişlik. Genişlik. Koştur koştur adamım. Koşturuyor. At gibi koşturuyor. At. Bakalım aciz. Acizlik. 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 Bakalım. Doğruymuş. Koşturuyor adam hem de. Kanalımıza like ve abone olmayı unutmayın.